Günün hadisi. An Abdurrahman Abdullah bin Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh kâle. Abdurrahman Abdullah bin Ömer İbn-i Hattab'dan rivayet edilir ki o şöyle der. Semiktu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derken işittim. Buniyel İslam ala hamsin. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'ın tek olduğuna ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek ve ikamis salah, namaz kılmak ve itaiz zekat, zekat vermek ve haccül beyt, e, hac etmek ve sami Ramazan, Ramazan orucunu tutmak. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bubaniseyyidleri Eminler İlim ve İrfan Eğitim Medresesi olarak Seyyid Ömer Faruk El-Geylani hocamıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah ondan ebeden razı olsun.